Arkadaşlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Bir de V S yaparız ya.
<laughs> T D M V S'si çekiyoruz Furkan'la. Bakalım kim daha iyi oynuyor bu arada.
Bence Nazlı.
<laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarzda içeriklerin devamı için like like ve abone abone. Değil mi Furki?
Evet. Hem de like atın.
Arkadaşlar hedefimiz elli aboneydi biliyorsunuz. Ee, dün sekiz abone olduk.
sekiz abone oldu. Çok teşekkür ederiz.
Bayağı iyi bu arada. seksen görüntülenme falan, dört like falan bayağı iyi yani. İnşallah daha da çok artarız. Ailemiz daha da çok büyür. İnşallah.
Evet. Şu an sekiz, sekiz kişilik aileyiz ya.
Ee, arkadaşlar biz ee, sahura kadar P U B G videosu falan çekebiliriz, haberiniz olsun. Bu yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Ah canım ah.
Oha canıma bak.
Canım yok ki benim.
Bak.
<laughs> Oha. Neyse. Bu arada arkadaşlar isteyenler varsa arkadaş isteği atsın. İsmim sol üstte. Hep beraber rank kasarız. Arkadaşlar arkadaşımın hesabını tanıtmamı istiyorsanız e, bu videoya on like on beş like gelsin yani. Arkadaşımın hesabını tanıtmam için.
Benim mi?
Yok Ayaz'ın, seninkini zaten biliyorlar oğlum. Şu bak oğlum diyor böyle. Eğim güzel ya şey. Hop. Hop yeleğim yok oldu ya. yüz yirmi sekiz hasar almışım Furkan.
Ben mi? Sen mi?
Aha. Ben ben. Nerede acaba bu çocuk adam? Aa eğim. Eğimin ama. Aa ilerlemedi. Baga girdi galiba. Ne oldu bilmiyorum da yani. Of, A V M'si var. Arkadaşlar o yüzden şu an...
Serbest değil mi orada da olmak?
Hayır ya, Buzz Lightyear istek atıp atıp duruyor ya.
Değdirecektim ya.
Diye.
Değdiremedim.
Oha, o nasıl bir vuruştu? Arkadaşlar ben teleskop kullanıyorum. Haberiniz olsun. M iki alalım ben. Hayır ya, yan bakışta kaldı. Niye böyle oluyor ya? Sese bak. Orada olduğunu biliyordum çocuk adam.
Oho, hep beraber bitiyor ya, bu ne?
Harbi ya. Eskisi gibi hatırlıyor musun? Eskiden de böyleydi. O kadar rahat vuruyorum ki seni.
Yalarım ha.
<laughs> Aa, bu arada hiç yeleğim yok. Canım da bir.
Eh. A- azaldı ama artık yani.
<laughs> Canım çoğaldı. Sen bir mermi tutturdun.
İki mermi olmasın o.
A V M vardı değil mi?
Hı hı. Ben almıştım ya. Direkt tutturuyor zaten.
Bilerek kendim patlattım arkadaşlar çünkü hiç yeleğim kalmamıştı yani. Tek yerdim büyük ihtimal.
Ölmüyorsun ki zaten. E A V M gitti.
Boş boş ver be hep A V M. H S var yani.
Bu arada arkadaşlar e, soracak olursanız niye Furkan M dört oynamıyor? Daha Evo seviyesi daha yedi seviye olduğu için. Ama çoğaltacağız inşallah.
Lan.
Ben büyük ihtimalle beş parmağa geçeceğim ya.
Nasıl yani?
Bilmiyorum. Şurada eğil kalk olur. Şu üstte falan. Bilmiyorum. Aa, öldün diye saldım ya.
Baksana. Öyle bir canım az ki.
Bakayım. Oha, canı yok arkadaşlar. Hani hani can şey gözüküyordu ya, Furkan'da şu an o yok.
E.
Oo, canım bir. Seyredin arkadaşlar, şimdi nasıl söylüyor. <laughs> Canıma bak.
E S yedim ama.
Hiç dolmadı.
E S yedim.
Az bir şey doldu da. Yo, hiç E S yemedim ki ben.
Ben E S yedim.
Hmm. Ah, elimi kalkmayı unuttum. Oha, sese bak. Tırnaklarımdan <laughs> dolayı biraz.
Lazer var ya bu M dört dışında. O yüzden ben bunu kullanabiliyorum.
Harbi ya. Benim parmaklıklarım nerede hiç bilmiyorum onu da. Şeyden ya. Oha. Oha. iki H.
Hemen hızlı olmam lazım.
iki H S sesini duydum var ya.
Oha.
Oy. Biz de iki H S.
İki sayı kalmıştı var ya.
Biz de iki H S attık ama arkadaşlar sıkıntı yok. O bize attı, biz de ona attık. Furkan çok çok kötü şeyler bir şeyler unuttu da.
Canıma bak.
Ya hep canı böyle kalıyor bu diye ya.
Sen de öyle. Ölmüyorsun.
Bomba attım ama bir şey olmaz herhalde. Aslında T D M'de bomba yoktu da. Ah, M iki deniyor.
Ya senin tabancana sokayım ya.
<laughs> Ya. Pusucu vektör gibi pusmuş orada.
Sus be. Vektör değil ki karakterim.
Bence arkadaşlar bu kadar fark yetti. İki fark olsa da gene iyi.
Üç fark. Bir fark olsaydı var ya. Neyse.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yani bizi. Bizim kanalımız ya ortak.
Bizi işte. <laughs> Evet. Evet evet. Beni izle Ay bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Dur. Bir şey söylemeyi unuttuk.
Evet.
Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, evet.
P U B G oynayanlar V S gelmek isterseniz aşağıdan yorum.
Eğer ailemiz yani evet. Bir de ailemize katılmak için ücretsiz bir şekilde abone olup like atabilirsiniz.
Abone olup like ve bildirimini açın. Eğer her gün bir video görmek istiyorsanız bildirimini açacaksınız, o kadar.
Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diyoruz ve bay bay.
Bye bye.